Bunlardan en basitine geldik. 100 kasa TL kasası, bir de döviz kasası olarak sadece biz ikiye ayırdık sizinle birlikte. Döviz kasasında. Şimdi benim normalde kasamda nedir? Kasam borçlu çalışır demiştik değil mi? Benim 100 kasamda, kasa hesabımda şöyle yapalım. Şöyle çok özür dilerim. Şöyle. 100 kasa dedim ve kasamda 10.000 lira olduğunu düşünelim. Bu benim TL kasam olsun. TL kasamda benim 10.000 lira var. İsterseniz bunu T olarak düşünün, kalan olarak düşünün. İsterseniz normal hesap olarak düşünün. 10.000 liram var. Ve geliyorum, bu benim normalde borçta çalışan hesabım değil mi? Kasamda para olduğuna göre ve alacak bakiyesi vermediğini bildiğimize göre benim borç bakiyem benim kasamdaki o andaki nakit değerimi ifade ediyor. 10.000 lira param var ve geldim ben bununla döviz almak istiyorum. Şu anda da yapılması gereken en mantıklı şey gibi görünüyor. Aslında en mantıksız şey gibi görünüyor mu demem gerekiyor. Dolar bu kadar yükselmişken dolar almak çok da akıl kârı değil. Önceden alanlar yaşadı diyebiliriz belki de. Benim 110 bin liram var ve ben bununla dolar almak istiyorum. Benim borçta olan kasam artık nerede? Çok özür dilerim. Şöyle yapayım. Benim borçta olan kasamda 10 bin lira vardı. Artık bu benden çıkıyor. Nereye geliyor? Alacak tarafına yazıyorum. Benden çıkıyor. Ne kadar? 10 bin lira olduğunu düşünelim. Ben bununla döviz alıyorum. Ne kadar çıkmış oluyor benim? Döviz hesabında ne kadar oluyor? 10 bin lira oluyor. Benim 10 bin lira nakit olarak yazar ama benim alt hesabında burada kaç dolar almışım o yer alır. Mesela 10 bin lirayla 1000 dolar aldığımı farz edelim. 100 dolar aldığımı farz edelim gibi. Eğer benim kasamdan para çıkıyorsa alacakta, döviz hesabı dolar hesabında yer alıyorsa bunun borcunda yer alır ve bu benim için alış kaydıdır. Kalıp olarak aklımızda nasıl kalır? Her iki tarafta da hem alışta hem satışta sadece, özür dilerim, hem alacakta hem borçta sadece kasa hesabı yer alıyorsa bu benim için alış kaydı hesabıdır. Eğer ki benim için ben elimdeki dolar kasam vardı, döviz kasam var. Dolar olduğunu farz edelim. Ben bunun satışını yapmak istiyorum, bozdurmak istiyorum ve kasama ne geliyor? Nakit gelmiş oluyor. O zaman benim bu sefer döviz hesabım Alacakta olur. Kasama nakit girdiği için borçta yer alır. Alışta sadece iki tane kasam vardı. Ben kasamdan dolayı kar elde ettiğimden farz edelim. Kar elde ettim. 646 kambiyo karı hesabında takip ederim ve benim artık iki tane kasam, bir tane de karım veya zararım var. Bu durumda ben satış yapmış olurum. Satış yaptım. Elimdeki dolar hesabını bozdurdum. Kasa hesabıma, nakit hesabıma, TL hesabıma para geldi. Arada bir fark oluştu. Benim 1000 liralık dolar hesabım vardı ve benim TL'ye çevirdiğimde 1200 lira olduğumu farz edelim. 200 lira benim gelirim var. Bu gelir benim için kambiyo karı hesabında takip edeceğim paradır. Ses geliyor mu size de? Ben cadde üzerinde oturuyorum ve acayip derecede bir büyük sesi. Kar elde ettiğim zaman bir kasam, iki kasam var, bir tane de karım veya zararım varsa bu benim için satış kaydım olmuş olur arkadaşlar. Ben yine kasam var, yine döviz kasası var ama bu sefer aldığımın altında bozdurdum ve zarar elde ettim. O zaman kambiyo zararım vardır. Örnekler çözeceğim bununla ilgili. Kambiyo zararım vardır. Eğer bir tane dolar alışım, bir tane kasam, bir tane kasam varsa, bir de bununla birlikte zararım varsa yine bu benim için satıştır. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer iki tane kasa varsa benim için alış kaydıdır. İki kasa, bir kambiyo olayı varsa bu benim için satış kaydı olmuş oluyor. Alış kaydı gelebilir soru olarak, satış kaydı gelebilir ve en önemlisi değerleme. Değerleme nedir? Benim elimde para var. Döviz. Ve değerleme zamanı geldi. Geçici yaptığımda değerleme yapabilirim. Yıl sonunda değerleme yapabilirim. Benim elimde döviz vardı ve benim elimdeki döviz 1 dolar. 1 dolar 6 liraydı. Birdenbire 8 lira oldu ve ben bunu bozdurmuyorum. Benim elimde duruyor. Benim 1 dolarım 6 TL'ydi ve ben 100 dolar aldığımı düşünelim. 600 TL mi ediyor? 600 TL. Değil mi? Yanlış mı hesapladım? 600 TL olduğunu farz edelim. Ve ben bunu 800 TL olduğunda, TL olarak yaptığımda, 800 TL olduğunda 200 TL benim bir karım var mı orada? Ama bakın satmıyorum. Benim elimdeki dolar ya da euro, döviz elimde 2 TL, 6 TL'ydi, 8 TL'ye ilerledi, 2 TL kazandım.
Ben değerleme yapmak zorundayım. Geçici vergi döneminde veya yıl sonunda. Ne olmuş oldu? 200 lira kazandım. Benim döviz hesabıma, bakın TL hesabına değil, döviz hesabına bir artış oldu 200 TL'lik. 200 TL ne kadar tekabül ediyor dolar olarak alt hesabına onu yazarım. Elde etmiş olduğum şey değerinden dolayı, değerinde bir artış gösterdiğinden dolayı yine kambiyo karıdır. Kambiyo karını biraz önce biz nerede görmüştük? Satışta kar elde ettiğimizde görmüştük değil mi? Şimdi bakın çok önemli, satış yapmıyorum. Sadece elimdeki dolar değer kazanıyor. Değer kazandığı için de ben orada bir kar elde etmiş gibi görünüyorum ve ben bunu yani eğer ben o anda onu satmış olsaydım kar elde etmiş olacaktım. Devlet baba da diyor ki sen elinde bunu tutuyorsun. Tutuyorsun kardeşim ama sen şu anda bundan dolayı nakite çevirdiğinde para kazanıyor musun? Kazanıyorsun. O zaman sen bunu gel kambiyo karlarını at diyor. Aradaki fark kadar diyor. Senin paran bunu attığın zaman elindeki değer neyse o şekilde devam etmiş oluyor. Yani baktığınızda kar elde ediyorsun. Karı yazdığım zaman ben geçici vergisinde ne olmuş oluyor? Biz gelir tablosunu görmüştük biraz önce. Gelir tablosunda ben bunu kambiyo karlarına yazdığımda ne oluyor? Benim karım yükselmiş oluyor ve ben onun üzerinden devlet babaya vergi ödüyorum. Devlet baba bunun vergisini almış oluyor aslında benden. Kar yazdırmasındaki amaç bu. Ben dolarda satmadığım halde sadece dururken değeri yükseldiğinden dolayı onu kâra yazıyorum. Kâra yazdığım zaman da kar elde etmişim gibi devlet babaya ondan vergi ödüyorum. Anlaşıldı mı burası? Bakın satış yok. Ben sadece elimde bulundurduğum için devlet baba benden bunun diyor elinde bulundurmasından dolayı ne kadar kar elde ediyorsan onu yaz diyor ve bunun vergisini öde diyor. Tamam diyorum, yazıyorum. Peki ben elimde bulundurduğum için ya zarar elde edersem? Benim 6 TL'lik dolarım 4 TL'ye düşerse ben 2 TL'lik zarar elde etmiş oluyorum değil mi? O zaman kambiyo zararına yazıyorum ve gerçekten bu benim için kanunen kabul edilmeyen gider değil, gerçekten zarar ve ben bunu karımdan düşebiliyorum. Yani Hasancığım bu kanunen kabul edilmeyen gider diğerinde olduğu gibi değil, bu gerçekten zarar. Ve ben elde etmiş olduğum zarardan dolayı devlet babaya ödeyeceğim vergiden bunu, pardon, kardan bunu düşüyorum, ona göre vergi ödüyorum. Anlaşıldı mı? Bununla ilgili örnek çözdüğümüzde daha iyi anlaşılacaktır. Ben alış yaptığım zaman dolarla ilgili iki kasa yabancı para ile ilgili kasa hesabını kullanıyorum. Her iki tarafta kasaysa bu benim için nedir? Alış kaydıdır. Eğer ben bir tarafta kasa, diğer tarafta da kasa, bununla birlikte de kambiyo karı veya zararı olarak bir hesap görüyorsam bu benim için satıştır.
Ama sadece bir tarafta kasa, bir tarafta kar veya zarar varsa bu benim için değerleme kaydıdır. Dönem sonu kaydıdır. Dönem sonu dediğimizde 3 aylık geçici vergi, peşin vergi dediğimiz olay var ya, işte orada da bunu hesaplayıp benim kar veya zarara yazmam gerekiyor. Arada bunları da söylüyorum arkadaşlar. Bunlar sizin iş hayatınızda karşınıza gelecek olan şeyler. Yoksa geçici vergi kısmı vesaire falan filan bunlar size sınavda soru olarak gelmeyecek. Ama mantığını nasıl bu kadar böyle kavrayabilirsek hem iş hayatında hem soruları çözerken daha iyi aklımızda kalacağını düşündüğüm için bu tür örnekler veriyorum sizlere. Var mı anlaşılmayan bir yer burayla ilgili? Evet. Tekrardan şurayı bir birlikte yapalım. İki tarafta da kasa varsa döviz alış kaydıdır. İki tarafta da kasa, iki tarafta kasa ve tek tarafta kambiyo karı veya zararı varsa döviz satış kaydıdır. Tek tarafta kasa, tek tarafta kambiyo karı veya zararı varsa yıl